Ben Tayfun Başdemir. İlk defa E B A şifresi alacaksanız yahut aldığınız E B A şifresini şu an unuttuysanız ve giriş yapamıyorsanız size kolay bir şekilde E B A şifresi nasıl alınır bunu anlatacağım. E B A şifreniz için okula gitmenize, idareyle görüşmenize veyahut da öğretmenle görüşmenize gerek yok. Sizler evde e, hızlı bir şekilde E B A şifresini alabilirsiniz. Arama motoruna E B A yazıyoruz. Buradan E B A'nın sitesine giriş yapıyoruz. Açılan sayfada bakın şu aşağıda öğrenciyim, öğretmenim, veliyim. Burada veliyim olan kısmına giriyoruz. Bizi direkt E-Devlet'e yönlendiriyor. Veli olarak E-Devletimizin olması yeterli. E, ya da velinizin öğrenci olarak giriş yapıyorsanız, velinizin e, öğrenci olarak bunu e, bu işlemi yapıyorsanız velinizin E-Devlet şifresini bilmeniz yeterli. Beraber bu işlemi yapabilirsiniz. Velinizin E-Devlet şifresini girdiniz. Buradan giriş yap diyoruz. Bizi E B A'nın veli profiline aktarıyor. Aktarılan bu veli profilinde sağ üst tarafta ismimiz çıkacak. Velinin ismi çıkacak. Buraya tıkladığımızda bakın öğrenci şifresi veli yazıyor. Öğrenci şifresi veli. Buraya tıklıyoruz. Açılan sayfada burada kaç tane öğrenciniz varsa onların adları çıkacak. Hangisi için şifre alacaksanız bakın burada o öğrencinin hemen sağ tarafında tek kullanımlık giriş şifresi oluştur diyor. Buraya tek kullanımlık giriş şifresi oluştur diyoruz. Bakın hemen tek kullanımlık giriş şifresi verdi bize. Bu şifre beş gün için geçerli. Öğrenci bu şifreyi, bu şifreyi kullanarak beş gün kullanabilir. Daha sonra kendi profil sayfasından bu şifresini güncellemesi gerekiyor beş gün içerisinde. Yoksa tekrardan yeniden şifre oluşturmak gereke- gerekecek. E, şifre oluşturma işlemi bu kadar basit. Dediğim gibi bunun için okula gitmeye, idare ve öğretmeninizle görüşmeye gerek yok. Velinizin E-Devlet şifresi olması yeterli. Hızlı bir şekilde buradan e, tek kullanımlı şifre alırsınız. Sonra kendi profilinize girip oradan kalıcı bir şifre oluşturursunuz. Daha sonra tekrardan şifrenizi unutursanız e, yine bu işlem basamağını uygulayarak şifreyi alabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar.